Şimdi geçen gün abi e, aynen aynen o işte Fran tabii de Fransa şeyden dolayı geldim.
Sen çok güzel bir video paylaşmıştın. Hoşuma gitti benim. Yol muhabbetleri epey izlendi o ha.
Orada ben bir şey imalat etmeye çalıştım. Hani kural herkese lazım. Uyan da var, uymayan da var. Dolayısıyla hani saygı duyuyoruz herkese. Ama şunu da öğrendim ki kuralı uygulayabilmek için zemin de olması lazım. Yol. Mesela bak biz şu an Bulgaristan'dayız. Köstebek yuvası. Şimdi orada mesela olumsuz yorum yapan arkadaşlar işte tırcılar ne yapsın ne etsin gibisinden yorum yaptıklarında haklı çıktılar. Çünkü burada ben de olsam hani sağ şeritten gitmek istemem. Çünkü bu sağ şerit çok kötü abi.
Benim ama <clears throat> öteden beri savunduğum bir şey var. Ee, özellikle Türkiye'de bunu bir dönem sık sık dile getirmiştim. Şimdi bazı kurallar var ve biz bu kuralları beğenmiyoruz. Beğenmediğimiz zaman da da kuralı çiğniyoruz.
Evet.
İki kere iki dört. Ama ben şunu diyorum. Kurala uyalım ki bozuk da olsa kuralın bozuk olduğu ortaya çıksın ve e, kanun koyucular da bunu böyle sunalım. Yani bu kuralı beğenmedim, ben bu kuralı çiğniyorum diyerek işin üzerine böyle gidersek bu iş çözülmez. Ama bak ben bu kurala uyuyorum ama sonucu kötü oluyor. Onun için bunu düzeltelim dersek ve bu kurala kanun koyucular da uydurursak inşallah. Dolayısıyla o kurallar zaten kendiliğinden oluşur. Sonuçta kurallar insan yaşamı için.
Mesela bu Türk plakalı.
E, aslında bu doğru gidiyor şu anda ya.
Bu doğru gidiyor mu bilmiyorum ama yavaş gidiyor. Yol bozuk belki de bilmiyorum.
Tabii şimdi sen Bulgaristan yollarını kötülüyorsun ama son yıllarda Türkiye'de de özellikle şehirler arası ve uluslararası yollar iyi yapıldı. Fakat e, biraz daha kente yakın, kent içi yollar e, ne yazık ki sürücülerin baş belası oldu, belalısı oldu. E, hatta daha e, geçen gün bir şeylerden bahsetmiştim ben kendi YouTube kanalımda. E, ve şimdi dönünce yine e, aynı şekilde benzer şeylere bahsedeceğim. Ne yazık ki şimdi çok müteahhitler de çalıyor demeyelim ama e, ihale kanunundan dolayı çok dibe girildiğinden bazen e, işte kötü malzeme kullanılıyor yollarla alakalı.
Evet.
Bazen e, denetim yapılırken denetim yeterli denetim olmuyor.
Evet.
E, dolayısıyla e, bizler de işte az önce dediğin gibi kötü yollara mahkum kalıyoruz. Bunun e, bunun tek çözümü var. Ya ben geçen yaz Almanya'ya Köln'e kadar arabamla gittim. Oradan geriye yine arabayla. Ve yolda kurallar neyse bana trafik işaret ve işaretçileri ne göstermişse ben ona göre uydum gittim. Niye?
E çünkü orada artistlik yapınca, Avrupa yollarında artistlik yapınca o artistliğin bedelini hemen ödetiyorlar sana.
Evet, caydırıcı.
Türk, aynen.
Ben ben çok
İşte bu ülkemizde şimdi trafik cezaları arttı falan filan diyorlar ya. Daha da artsın. Hatta son günlerde trafik şikay- trafik cezalarına şikayetçi olan biri olarak söylüyorum. Yani ee, her türlü ortaya karışık cezalar yemişimdir. Radardı, park cezasıydı, tabelaya uymamaydı, telefonla konuşmaydı. Her ceza yedikçe uygulamalarımı düzeltiyorum, kendimi düzeltiyorum, daha dikkat ediyorum. Ee, bak son günlerde trafik cezalarından şikayetçi olmuş, e, illallah demiş birisi olarak diyorum ki trafik cezaları daha da artsın. Daha beter olsun.
Caydırıcı olsun.
Bulgaristan'da ne olsun? Alkollü araç kullanırsan ne oluyor?
Şu an kesinlikle önce arabaya el koyuyordu hükümet. Kesinlikle anında. Araç artık senin değil ve hapis cezası da var.
Şimdi ee, peki burada artık insanlar alkollü araç kullanabiliyor mu?
Yani açıkçası Bulgaristan için kesin ve net bir şey söyleyebilirim. Birazdan şehir içine gireceğiz. Plovdiv'e giriyoruz malum görüyorsun.
Evet.
Gece taksilerin yoğunluğunu göreceksin. İnanılmaz da. Çünkü insanlar içmeyi seviyor ve taksi kullanıyorlar. Vızır vızır her yerde taksi var.
Şimdi şöyle, alkol alıyorsun. Alkole, Türkiye şartlarında söylüyorum. Alkole bir dünya, orada masaya bir dünya para aktarıyorsun.
Evet.
Ya iki yüz lira, üç yüz lira, değil mi? Bizim oranın şartlarına göre. Taksiye de ver. Hem kendi canı, hem karşıdakinin canı, herkesin canı, malı için. Gayet keyifli, doğru mu?
Evet.
Rahatla, huzurla evine de git.
Evet.
Ve bir sıkıntı da yaşama.
Evet.
Dolayısıyla e, bu tür şeylere caydırıcı olacağı gibi biz de biraz e, uymamız gerekiyor diye düşünüyorum. Yani özellikle aa bravo.
Bence saygı insanın kendisine saygısı olması gerekiyor ki karşı tarafa da bunu zaten anlayabilirsin, empati yapabilirsin.
Aslında en başta en başta en başta konuşmamız gereken aslında buydu. E, saygı.
Saygı abi, saygı.
Önce kendine saygı. Sonra e, karşındakine ve çevrendekilere saygı. Küçük de olsa büyük de olsa. Saygı olduktan sonra biraz da sabır. Birazcık sabır lazım. Bizde şimdi sabır tükendi. Malum ekonomik şartlar, siyasi kavgalar.
Ama bu bir se- sebep olmamalı abi. Yani bu bu bir kaçamak olmamalı.
Aha, bravo. Bravo.
Yani
İnsanın özbenliğinde bir içinde bir şey olmalı. Ee, dolayısıyla saygı her şeyden önce geliyor. Her şey saygıyla başlar, saygıyla biter. Ee, yolu, madem yolu konuşuyoruz, trafik şartlarını konuşuyoruz. Trafikte de saygılı olduğumuz sürece e, her gün malum ana akım medyada haberlerinde e, her gün yolda trafik kavgası, trafikte dehşet bilmem ne haberleri daha az izleriz.
utanıyoruz abi.
Onlar da onlar da o haber haber veren o ana akım kanallar da bu sefer bizlere daha düzgün haberler aktarmaya başlar, çalışırlar. İki tane siyasi haberden sonra Orada bu kavga oldu. Burada şu kavga oldu. Orada şu oldu. Bunu özellikle mi yapıyorlar bilmiyorum. Aslında bu başka bir konu. Başka bir e, sohbetimizin konusu olsun. Çünkü bu da çok derin bir konu. İnsanlara farklı şeyler işlemeye çalışıyorlar. E, bizim insanlarımız biraz daha akıllı olsun. Ana akım medya. Kim hangi kanal izlerse izlesin, bak dikkat et. Yani var ya şimdi A T V'ciler, Fox'cular, Now'cular neyse. Kim hangi kanalı izliyorsa izlesin.
Yola bak işte.
Yol kötü. Hangi kanalı izliyorsa izlesin ama lütfen e, bilinçaltınıza farklı şeylerin yerleştirilmesine, farklı şeyler düşünmenize sebep olmasın hiç kimse. Siz çok kıymetli birer bireysiniz diyorum ve ben bu sohbeti burada bitireyim diyorum. Ne diyorsun?
Ben de son bir şey eklemek istiyorum. Özellikle ben genç arkadaşlara, ben genç kardeşlerimize ya da daha olgun olabilir bilmiyorum. Şu gerçekten önemli bir husus. Aracınız güçlü ve hızlı olabilir. Bu demek olmuyor ki yolun sahibisiniz. Şimdi bir arkadaş sol şeritte sollamaya çıktığında arkasına yanaşıp selektör yapıp taciz etmenin bir anlamı yok. Bak, karşılıklı saygıdan bahsettik değil mi? Geç abicim usulünce, o zaten bakıyordur, dikiz aynasından görüyordur seni. Onu telaşa verme. Belki ailesiyledir, arabasıyla, bilemezsin. En kötü ya sağda bir araba yavaş geçiyor diye kardeşim burayı meşgul etme de. Belki arasın, aracında bir şey vardır, arıza vardır. Durmak için müsait bir yer arıyordur. Hani trafikte her şey olabilir. Empati ve saygı olduğu sürece birbirimizi daha iyi anlarız. Birbirimize daha saygılı olalım. O zaman hayat daha da güzel oluyor. İşte bakın, bir hafta önce Avrupa'da yolu paylaştım. Şu an Bulgaristan'dayım. Girmediğim çukur kalmadı. Ama ne yapabilirim? Bu. Hani bu, başka bir şey yok. En sol şeritte bu hızla gitsem başkasının hakkını gasp etmiş oluyorum. Usulünce önüme çıkanı kibarca selektörümü veriyorum. Müsaitse sol şerite geçip aracı geçtikten sonra sağa geçiyorum hemen. Hani bunlar bence karşılıklı kurallar çok önemli. Herkes bence ona göre hareket etsin. Hepimizin
O zaman neyle kapatıyoruz? Saygı varsa hayat olur.
aynen öyle. Aynen öyle abi.